Bence güzel bir poz. Şimdi şunu başlangıç videosuna atarak başlayalım. Selamünaleyküm dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Araya tanışma evreleriyle ilgili videoları atarak bence videoyu o şekilde şenlendirip bu güzel manzara karşısında da sizlerle bu durumun hepsini paylaşayım. Şimdi bildiğiniz üzere Çomar benim yıllardır beslediğim can dostum. Şimdi bu sevimli şeker şey de uzun zamandır eşimin işte böyle tatlı bir köpeğimiz olsun, işte golden tarzı bir köpek istiyordu zaten sürekli. Ben de onun yerine Çomar'dan ya da Pinco'dan yavrular alıp o yavruları kendimiz elimizle büyütürsek onun daha güzel böyle o tatlılığıyla daha güzel olacak. Biraz da Çomar'ın yavrularını tüylü bir köpek olursa tüylü bir yavru olarak diye niyetlendiğimiz bir sürecimiz vardı. Uzun zamandır da dişi köpek arıyordum. Çomar'a aslında uygun bir şekilde dişi köpek arıyordum. Tüylü olması koşulu vardı. Şimdi bu şeker şeyin ismini eşim belirleyecek. Yüksek ihtimal başlıkta yazarım onu. Ona bıraktım isim hakkını. Kendi ismine pek alışmamış zaten. Şimdi bu köpek bir arkadaşın kendi dişisinden aldığı. Dişisinin fotoğrafını bir yere koyayım. Bunların yavruluk hallerini de koyayım. Kardeşleri falan maşallahları var. Onların bir gün videosunu çekmeye gideceğim inşallah. Burada büyükbaş hayvan besleyen bir arkadaş da bunun bir yakın yerde hemen kardeşi. Onun da videosunu çekerim. Şimdi şöyle böyle bir durumda işte kardeşlerini falan bir iki arkadaşına veriyor. Eşine dostuna veriyor. Bir tek kendisinde bu kalıyor. Bulunduğu yerde malum bizim son zamanlarda bu bölgede çok fazla şey olduğu için depremden kaynaklı sürekli böyle bir kentsel dönüşümler vesaire durumlar olduğu için besleme yerinde sıkıntı yaşadı. Bir arkadaşın aracılığıyla ya abi işte bir köpek var. İyi bakacak birine ihtiyacımız var. Bildiğimiz bir yerde olmasını istiyoruz. Soyunun kaybolmasını istemediğimiz köpeklerden birilerini verdik. Bir dişi kaldı. Onu da sana verelim mi? Annesini de bizim burada ilk getirdiği yere bir ilçeye gönderiyor. Annesi de maşallah devasa bir hayvan. Bunun annesi bildiğiniz kangal. Babası da apayrı farklı bir köpek. Fotoğraflarını bulabilirsem koyarım. İstedim arkadaştan gönderecekti. Şimdi böyle bir süreçte babası güzel böyle boylu, poslu, kalıplı, farklı bir hayvan. Kardeşler arasında kendisi tek tüylü çıkmış. Ya anneden ya babadan içerisinde bir şeyler varmış demek ki ilerleyen önceki zamanlarda genden böyle bir şey atmış. Çok da sevimli, tatlı bir şey olmuş. Biraz tüylü olmasından kaynaklı ve dişi olmasından kaynaklı bulunduğu bölgelerde biliyorsunuz dişi köpekler ya yayla tarzı böyle çobanlık yapılan yerlerde beslenecek ya da böyle sabit bağlayabileceğin yerlerde olacak. O diğer arkadaş erkeği götüren, yani bunun kardeşini götüren arkadaşın yeri müsait değilmiş. Götürürsem işte kapı komşunun köpekleri dolayı sıkıntı yaşarız. Böyle bir şey yaşamak istemediği için götürmek istememiş. O yüzden bize nasip oldu. Boylu, poslu maşallahı var. Daha geçen sene Temmuz'un 17'sinde doğmuş. Yani daha ufak ama gençlik hastalığı geçirdiği için birazcık da küçük kalmış boyu postu. Yani diğer kardeşleri devasa ama kendisi birazcık ufak kalmış. Ama ben biliyorsunuz kapımda işte orijinal olsun, şöyle olsun, böyle olsundan ziyade beni sevsin, benimle vakit geçirsin, can yoldaşımız olsun diye besliyoruz. Biz asla kapımıza geleni ekmeksiz geri göndermedik elhamdülillah, biliyorsunuz o yavru köpekleri de. Ama güzel oldu, sevimli, şeker bir şey. Bu arada boyu küçük kalmış diyorum ama benim erkeğe göre boylu görünüyor. Daha yan yana böyle dimdik durmadıkları için ama benim erkekten boylu görünüyor. Yani bu gençlik hastalığı geçirmeden öncesi arkadaşın söylediğine göre diyor son bir ayda iki ayda birazcık toparladı kendini, kilo aldı, biraz boylandı diyor. Daha da küçükmüş. Çok çok küçükmüş. İlerleyen zamanlarda yavru aldığım zaman da söz verdim. Bir yavru köpek vereceğim ona. Benim bu köpeğimin karakterini seviyor. Yani boyutundan ziyade karakterini seviyor. Bir de bir köpek var. 90 santimlerde böyle devasa güzel boyutlarda fiziki yapısı güzel bir köpek var. Ondan yavru almak istiyorlarmış bu köpekten. Bir de onun sözünü verdik. Dedi ki bir dahaki dönemde onunla sadece çiftleştireceğiz. Sadece ondan yavru alacağız. O aldığımız yavruların içerisinden bir tane de yavru almak istiyor arkadaş. Onun sözünü vererekten verdi bana köpeği. Bakalım bundan sonrasında bizim kapımızda, bizim yanımızda olacak. İnşallah Allah güzel günler yaşamayı hep beraber nasip etsin. Çok sevimli, <laughs> şeker bir şey. Ya bizimkiler gibi agresif değil. Bir de yavru olmasından kaynaklı oyuncu. Bizimkiler artık oyunu birazcık sert yapıyor. Bir de böyle tavuklara falan pek öyle iyi niyetli bakmıyorsun gibi sen. Sanki böyle tavuklara zarar verecekmiş gibi. Yavru olduğundan dolayı böyle eğitmek zaman alacak. Bakalım. Keyifli süreçler bizi bekliyor. Ben videoya eklemeler yapacağım zaten. Videoyu da çok uzatmayayım. Bakalım. Olur da Allah Allah merdiven düşecek üstüne. Gel bakın buraya gel. Gel. Gel hele gel bakın buraya gel. Merdivene doladın kendini. Gel bakayım gel. Çek o merdiven geri, sen ona gücün yeter. Gel. Gel bakayım. Gel. Bakın boyu postu maşallahı var. Ayak yapısı. Şöyle yakından göstereyim. Avucumun içine alırsam üstüne düşecek. Dur bakayım. Dur. Dur, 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 dur. Üstüne düşecek. Dur, dur yavrucuğum dur. Ver bakayım ayağını bana. Ver bakayım ayağını bana. Şöyle göstereyim ayağını dostlar. Yani ayağı avucum kadar.
Kaçıyor yani sürekli. Şöyle. Benim köpeğin ayağından büyük ayağı var. Kalıbı falan iyi. Dediği gibi arkadaşın vücut yapısı yeni kalıp almaya başlamış. Bir de küçük hayvan. Küçük hayvan. Şeyi de yani ayakları falan dediğim gibi güzel. Şöyle yumruk yaparak mı gösterirlerdi şu ayağı? Dur bakayım. Şöyle göstereyim. Ama ıssız çaldım telefon. Şöyle göstereyim. Ayağı falan çok güzel yani. Yapısı falan çok iyi. Fiziki yapılar yani kemik yapısı aslında iyi. Annesinden kaynaklı o da. Bak şimdi bak bak bak. Sevmiyor bunun hızlı hareket yapmasına bakın. Ha, görüyor musunuz? Cesur yani, öyle şey değil yani. Bakın. Çok seri hareketleri olduğu için gıcık oluyor bunun hareketlerine ya. Sinirimi bozuyorsun. Hayvan canını sıkıyorsun. Pinco ile iyi anlaştı ya. Tuhaf. Pinco ile kolay kolay anlaşan denk gelmez. Ben kızana geldiğini böyle hani çiftleşme dönemi olduğunu öyle şeyleri de anlamıyorum. Bunları nasıl anlayacağız ya? Öyle bir şey varsa bunlar erkenden çiftleşirlerse yazık olur, daha küçük ya. Nasıl çözeceğiz bunu? Neyse. Bir veterineri arayalım. Bir gelsin. Aşılarını yapmaya. Bir de kontrolden geçirsin. Benden bu kadar dostlar. Uzun aradan sonrasında böyle bir video ile açtım. Niçin uzun ara verdiğimi de ayrı bir videoda yine detaylı paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.